Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere duyuru videosu çekeceğim. Neyi duyuracağım? Birincisi Far Cry 4'ü bırakmak istiyorum arkadaşlar. Zaten videolar takılıyor, donuyor. Bu kadar yeter. Daha fazlaya gerek yok. Yani aslında bilgisayarım daha iyi olsaydı daha güzel videolar olurdu. Belki daha beğenirdiniz hatta. Ama olmadı yani, işte böyle bırakayım bunu diyorum. Sonra Styx'i bırakmak istiyorum arkadaşlar. Oynayasım gelmiyor artık Styx'i. Bayağı ilerledik ama bilmiyorum yani, istemiyorum oynamayı. Yine belki bakarım. Yorum yazarsanız onun hakkında. Ben bırakmak istiyorum. Sonra Shogun 2'ye biraz ara vermek istiyorum. Yani zaten ara verdim. O ayrı mesele. Biraz daha şu an oynayasım gelmiyor. Oynamak istemiyorum şu ara. Never Alone'da da bir sıkıntı oldu. Hafif bir sıkıntı. Uzun zamandır buna da bakmadım. Ama bakıp geri dönmek istiyorum. Yani döneyim mi dönmeyeyim mi? Bunu bırakabilirim istiyorsanız böyle. Hiç başlamayabiliriz. Hatta silerim bu videoyu. Size kalmış. Sonra bu This War of Mine biraz daha devam etmek istiyorum böyle. Belli bir süre daha. 10 tane video olmuş zaten. Evet, bunları söyledim. Sonra World of Tanks videolarımız devam edecek. En son 7'yi görmüşsünüzdür zaten. Ve ben şimdi bunları durdurup bunları kafamdan atıp kafamı kurcalamalarını engelleyip şey yapmak istiyorum. Mount and Blade Florist modunda oynamak istiyorum. Eğer isterseniz oynamak istiyorum. Video çekerek oynamak istiyorum. Bunu da yorumlar kısmında isteğinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Ama oynarsam Florist modunda oynayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Başka modlar söylemeyin. Türkçe yamasıyla oynayacağım. Florist modunun Türkçe yaması çıkmış. Evet, bu kadar. Beni izlediğiniz için sağ olun, var olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.